İnsanlığın onuru işkenceyi yenecek. Faşizme karşı omuz omuza var. Onu yazabilirim. Böyle söylemek kolay. Hadi al spreyi yaz bakayım. Faşizme karşı omuz omuza yaz bakayım. Ya da şey yaz. İnsanlığın onuru işkenceyi yenecek. Kolay geliyor değil mi size? İnsanlığın onuru işkenceyi yenecek. Ya koyayım. Ülkücülük ne zevkli. Ülkücülükte al spreyini ya sev ya sen terk et. Bu kadar. Ya bu kadar a**ayım. Adamların sloganı bile uzun. Bir tane sprey var elimde. Faşizme karşı omuz omuzayı yazayım dedim. Faşizme karşı yazdım. Sprey bitti. Arkamdan şöyle bir ses duydum. Ew! Diye bir ses duydum abi. Ew! Efendim? Ew! Bizim Eyüp diye bir arkadaş var. Annesi gerçekten öyle çağırdı onu. Eyüp diye bana. Dedim herhalde Eyüp'ü çağırıyorlar. Polis arabası Eyüp yaptı bana. Dedim abi ben Eyüp değilim olsam ben. Amerikan polisi ne güzel. Freeze. Don diyor sana. Kımıldama ya. Bu kadar yani. Kımıldama. Bizimkinin ne söylediğini anlayamıyorsun. Oo, psikolojik olarak Türk polisi daha akıllı değil mi lan? Bak birine kıpırdama dersen kaçma eğilimi gösterir. Ama Türkiye'de niye kimse polisten çok fazla kaçmaz? Çünkü ne dediğini anlamıyorsun. Ulan helal olsun Türk polisine. He, bak şimdi anladım. Türk polisi öyle bir karşı psikoloji kullanıyor ki sen yanına gidiyorsun. Abi anlayamadım falan çık gidiyorsun, anladın mı? Vay be çok akıllı lan, yemin ediyorum Türk polisi gibi bir şey yok ya. Dedi burada. Koyayım anladım. Demek ki kötü bir şey yapıyorum. Elimde sprey var. Zaten spreyin yarısı duvarda, yarısı buramda. Faşizme karşı. Polis abiler de faşizme pek karşı da değil o sıra. Bunlar aldılar beni ekip